Yandaki gibi yuvarlak bir toplantı masasında müdür, müdür yardımcısı, rehber öğretmen, Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler ve İngilizce öğretmeni toplantı yapmışlardır. Bu toplantıdaki oturma düzeniyle ilgili şunlar bilinmektedir. Fen bilimleri öğretmeninin üç nolu sandalyede oturduğu bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi fen bilimleri öğretmeni üç nolu sandalyeye oturduğu biliniyormuş arkadaşlar. O halde bunu sabitleyelim. Daha sonra fen bilimleri öğretmeni ile İngilizce öğretmeni karşılıklı oturmuştur diyor. O halde üç nolu koltuğun karşısında yedi nolu koltuk var. O halde buraya İngilizce öğretmeni oturacak arkadaşlar. Devam ettiğimizde bakın e, müdür, müdüre göre hemen sağında müdür yardımcısı, yine müdürün hemen yanında oturan da rehber öğretmenidir. O halde arkadaşlar bir numaralı sandalyeye müdür oturduğunu varsayarsak müdürün müdüre göre hemen sağına müdür yardımcısı, burada müdür yardımcısı, diğer tarafa da rehber öğretmeni oturmuştur arkadaşlar. Devam ettiğimizde müdürün hemen yanına oturan rehber öğretmenin karşısında Türkçe öğretmeni oturmuştur diyor. O halde rehber öğretmenin hemen karşısında altı nolu masa, e, sandalye var. Buraya da arkadaşlar Türkçe öğretmeni oturmuş. Müdür yardımcısının karşısında oturan matematik öğretmeni değildir. Müdür yardımcısının karşısında oturan matematik öğretmeni değilse o halde matematik öğretmenine beş nolu sandalye, geriye kalan sosyal bilgiler öğretmenine de dört nolu sandalye kalıyor arkadaşlar. O halde yorumlarımıza bakalım. İngilizce öğretmeni altıncı sandalyeye oturmuştur. Hayır, Türkçe öğretmeni oturmuştur. Yanlış. Türkçe öğretmeni beşinci sandalyeye oturmuştur. Hayır, matematik öğretmeni oturmuş arkadaşlar. Yanlış. Sosyal bilgiler öğretmeni dördüncü sandalyeye oturmuştur. Evet, doğru. Matematik öğretmeni ikinci sandalyeye oturmuştur. Matematik öğretmeni beşinci sandalyede, yanlış. O halde doğru yanıt C seçeneğidir.